Evet arkadaşlar, son bileşiklerin son iki videosu kaldı. Hemen şu sorudan devam edelim. Bu sorumuz kalmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yalnız elektronları ben üzerine eksik koymuşum herhalde yanlışlıkla arkadaşlar. Onları bir her ikisinin de son iki yörüngelerine, son yörüngelerine 8 elektron koyabilir misiniz? Mesela X'in son yörüngesinde 2, 4, 6 elektronu var. Onu 8'e tamamlayıverin hemen ki toplam elektron sayısı 10 olsun. Şuraya bir tane koyun. Bir tane de şuraya koyun, 10 olsun. Bunun da 2, 4, 6, 2 tane koyun. Burası da 8 olsun. XA ve YB iyonlarının katmanları verilmiştir. Hangileri doğrudur diyor. X'in zaten proton sayısını bana 12 vermiş. Elektronuna bakarsam 10. Y'nin proton sayısını 7 vermiş. Elektronuna bakarsam 10. O zaman iyon yükü burası artı 2, burası eksi 3 olur. Çaprazlama yaparsak X3, Y2 olur. Dolayısıyla formülün birinci önermem yanlış olur. XA anyon, YB katyondur diyor. Yanlış, tam tersi olacak. X katyon, Y anyon. Biri 2A grubu yani metal özellik gösteriyor. Biri 5A grubu ametal özellik gösteriyor. Aralarında gerçekten de iyonik bağ oluşuyor. Kolay bir soruydu zaten. Hemen altında Lewis yapılarına başlayacağız. Lewis yapısı demek değerlik elektron sayısı kadar elektronların noktasal gösterilimi demek. Yani değerlik elektron sayısı ne demekti? Hatırlarsanız grup demekti. Kaç tane üzerinde elektronu varsa, grubu varsa, yani grubu kaçsa üzerinde o kadar elektron olacak. 1A grubunun değerlik elektron sayısı 1. O yüzden üzerine bir tane nokta koyuyoruz. Dolayısıyla atomu olduğu zaman bir tane nokta varsa üzerinde, tek bir eşleşmemiş varsa bu bir bağ yapar anlamına geliyor. İyonu olduğu zaman bu bir elektronunu veriyor. Verdiği için son yörüngede hiç elektron kalmıyor ve buraya artı 1 diyorsun. Yani şöyle düşün lityum için. 2, 1. Bu bir elektronu ne yapacak? Bir elektronunu verecek. Verince dublete tamamlamış olacak. Verdiğini böyle gösteriyorsun. Değerlik elektron sayısından veriyor ve üzerinde hiç elektronu kalmıyor. Yani lityumun bir tane elektronu vardı. Bu atomu iyonu olunca o bir tane elektronu verdi ama verdiğini yukarıda göstermiş oluyorsun. 2A grubunda değerlik elektron sayım 2A grubu olduğu için değerlik elektron sayım 2. 2 elektron yerleştireceğim ama sakın şöyle yerleştirmeyin. Yani şöyle değil. Elektron böyle gösterilmez. Birer birer. Ben bir buraya, bir buraya koyuyorum. Karşılıklı koyuyorum. Sen istersen şöyle de koyabilirsin. Birini böyle, birini böyle de koyabilirsin. Ama birer birer koyman lazım. Ben genelde karşı karşıya koyuyorum. Magnezyum da aynı şekilde bir elektrona bir elektron. İyonu olduğu zaman son yörüngedeki elektronlarını verecekler ve berilyumun son yörüngesinde hiç elektronu kalmayacak. İki tane vardı son yörüngesinde, ikisini verdi. Ne oldu? Artı 2 oldu. Magnezyum da keza aynı şekilde son yörüngesinde 2, 8, 2 idi. Bak bu iki elektronunu verdi. Verince ne oldu? Artı 2 oldu. Artı 2 olunca kendini kaça tamamladı? Oktede. Magnezyum ne oldu? 2, 8, 2. Son yörüngesinde 2 tane var. O yüzden dublete tamamladı diyoruz.
2 tane tek tek olduğu için elektronu kaç bağ yapma kapasitesi var? 2A. Hatırlarsanız periyodik cetveli anlatırken iyon yükü kadar bağ yapabilir diyorduk. 2A'nın iyon yükü artı 2, o yüzden 2 bağ yapabilir diyorduk. Yani onunla örtüşüyor. Değerlik elektron sayısı kadar da nokta koymuş oluyorsun. 3A grubunu yaparken değerlik elektron sayısı kaç? 3. Atomu dediği için 3 tane nokta koyacağım. Ben istediğim sırayla koyuyorum. Böyle koydum mesela. Sen tek tek 4 bir tarafına koyabilirsin. Dolayısıyla 3 tane tek elektron olduğu için kaç bağ yapar? 3. Çünkü iyon yükü artı 3, 3 bağ yapar diyorduk. Alüminyuma bakarsak 2, 8, 3. Şu anda oktet ve dublete tamamlamıyor atomu. Ama iyonuysa bunu ne yapacak? Verecek. Verince bu 3 tane elektrondan hiçbiri kalmayacak. Kalmayınca yukarıda verdiğin sayıyı gösteriyorsun. 3 tane verdi, artı 3 oldu diyorsun. Ve dolayısıyla bu 3 elektronu verince kaça tamamlamış oldu kendini? Oktede tamamlamış oldu. Bildiğiniz şeyler zaten. Ama 4A'dan itibaren şimdi değişecek. Çünkü 1A, 2A, 3A metal olduğu için metaller her zaman hangi iyon yüküne sahipler? Artı iyon yüküne sahipler. Şimdi ametallere başlayacağım. 4A'nın değerlik elektron sayısı 4. 4 tane nokta koyuyorum. 2, 3, 4 tane nokta koydum. Kaç bağ yapar o zaman? 4 bağ yapar. Hatırlarsanız bu 4 bağını tek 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 yapabiliyordu. Veya tek tek çift yapabiliyordu. Veya tek üçlü yapabiliyordu. Veya sağlı sollu çift yapabiliyordu. Bu 4 bağını ayrı ayrı o periyodik cetvelde görmüştük. Ayrı ayrı yapabiliyorlardı. Şimdi karbonun iyonu nasıl yazılacak? 4 tane zaten var. 4A grubu eksi 4 ile artı 4 arasında değerli kalıyor ama kararlı bileşiklerinde eksi 4 alıyor. O zaman o 4 tane tek elektronun yanına 4 tane elektron aldı. Eşleşti, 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 eşleşti. Kaç tane almış oldu? 4 tane. O zaman iyonuna ne diyoruz? Eksi 4 diyoruz. Ametallerde aldığı elektron sayısını üzerinde gösterdi. Metallerde de şunu verdi, bunu verdi, bunu verdi. 3 tane verdiğini üzerinde gösterdin. Ama artık elektronu göstermek yok. Çünkü üçünü de vermiş oldu. Hemen altında 5A grubu. 5A grubunun Lewis yapısını yaparken nasıl yapıyorum? Değerlik elektron sayım 5 diyorum. 5 tane nokta koyacağım. Önce birer birer 1, 2, 3, 4 ve 5. 3 tane bağ yapma hakkı var. Bak tek, tek, şu tek, şu tek, şu tek, şu tek. 3 tane bağ yapma hakkı var. Bu atomu. Atomu peki iyonu olunca nasıl olacak? İyonu olunca şu tek olanlar, yani eşleşmemiş olanların yanına 3 tane elektron gelecek. 1 geldi, 1 geldi, 1 geldi. Kaç tane elektron aldı? 3 tane aldı. Buna da eksi 3 diyoruz. Ve kendini 2, 4, 6, 8. Kaça tamamlamış oldu arkadaşlar kendini? Oktede, yani 8'e tamamlamış oldu.
Şimdi burada yeni ifadeler göreceğiz. Ortaklaşa kullanılmayan elektron çifti veya bağ yapımına katılmayan elektron çifti. Şunlar ortaklaşa kullanılmayan. Bak bunları tek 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 olanları mavilerle eşleştirdim. Yani ortaklaşa kullandılar. Yani bağ yapımına katıldılar. Şunun adına ortaklaşa kullanılmayan elektron çifti derse kaç tane? Bir tane. Veya diğer adı bağ yapımına katılmayan elektron çifti. Yani tek olmayanlar, çift olanların adlarına ortaklaşa kullanılmayan veya bağ yapımına katılmayan elektron çifti denir. Kaç tane bağ yapma hakkı vardı toplam? Oraya yazmıştık zaten 3 tane. 6A grubunun değerlik elektron sayısı kaç arkadaşlar? 6. 6 tane elektron yerleştireceğim. Önce birer birer 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı buraya koydum. İstediğim yere koyabilirim. Kaç tane bağ yapmaya hakkı var şu anda? Bakın teklere bakın. Teklere. Tekler şu ve şu. O zaman diyorum ki 2 bağ yapma hakkı var. Peki ortaklaşmamış elektron çifti, yani bağ yapımına katılmayanlar, işte bunlar ve bunlar. Elektron çifti 1, 1 daha, 2 çift var. Elektron sayısı diyorsa 4 elektron sayısı diyeceğiz. 4 tane elektronu yani. Peki iyonu olduğu zaman ne yapacağız? İyonu diyorsa 1, 2, 3, 4, 5, 6A ya gruba 6 tane koyduk ya. Kaç tane elektron almaya hakkı var? Bir tane buraya alır, bir tane buraya alır. Kaç tane almış oldu? 2 tane. Yukarıda gösteriyorum eksi 2 diye. Aldığını mutlaka yukarıda göstermek zorundayım arkadaşlar. Kaç tane aldıysa. 7A grubunda değerlik elektron sayısı kaç? 7. 7 tane elektron koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7'yi buraya koydum diyelim. Kaç tane bağ yapmaya hakkı var? Bir tanecik tek elektronla bağ kurabilir. O zaman bir bağ yapmaya hakkı var. Bağ yapımına katılmayanlar, bak şunlar çift olanlar. Yani ortaklanmamış. Bağ yapımına katılmayanlar demek ortaklaşa kullanılmayan demek. Ortaklaşa kullanılmayan demek bağ yapımına katılmayanlar. İyonu diyorsa ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, pardon, şurayı sileyim. Tekrar yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şurası da 7. Bir tane elektron almaya hakkı var. O zaman buraya da bir tane elektron aldırdım. Aldırdığımı da üzerinde bir tane aldığı için eksi 1 dedim. Bak şundan dolayı eksi 1. Şu kırmızılardan dolayı eksi 2. Anlatabildim mi? Bak şu mavi 1, 2, 3 tane aldı. Ona da eksi 3 dedim. Bağ yapımına katılmayan elektron çifti diyorsa bağ yapımına katılmayan, onları yeşille işaretleyeyim, görün bağ yapımına katılmayanlar. Bak bir katılmadı, bir çift daha katılmadı, bir çift daha katılmadı. 3 çift elektronun bağ yapımına katılmamış oldu.
Bunlar gruplarda atom diyorsa ne yapıyoruz? İyonu diyorsa ne yapıyoruz? Özellikle soru bankalarında hem atomunu hem iyonunu sormuş. Lewis yapılarına dikkat edin. Atomu diyorsa bak sadece mesela 5A grubundan azot. Atomu diyorsa 5 tane elektron. 1, 2, 3, 4, 5. Öyle değil mi? İyonu diyorsa ne yapıyorsun? Diyorsun ki 3 tane elektron almaya hakkı var. Birini buraya alır, birini buraya alır, birini buraya alır. Ama aldığını böyle yukarıda gösteriyorsun. Eksi 3 diye. Mesela atıyorum 2A grubundan kalsiyum dedi diyelim. Kalsiyum atomu diyorsa, 2A grubu diyorsa böyle 2 tane gösteriyorsun. İyonu diyorsa metaller çünkü elektron ne yaparlar? Elektron verirler. O zaman iyonu diyorsa 2 elektronun ikisini de verdi. Verdi. Buraya ne diyorsun? Artı 2 diyorsun. Metallerde verdiriyorsun. Ametallerde aldırıyorsun. Oksijende nasıl yapıyorsun? Onu da hemen gösterelim. Bak şöyle güzelce pekiştirin kuzum benim. Oksijende de 6A grubu ya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu atomu olmuş oluyor. İyonu diyorsa ne yapıyorsun? Bir tane buraya aldı, bir tane buraya aldığını üzerinde gösteriyorsun. Bunları böyle ekstra yazdıklarımı başka bir kağıda yazabilirsiniz ya da o da oraya kenara not tutabilirsiniz. Ben daha iyi kavrayın diye gösteriyorum. Tekrar söylüyorum, atomu diyorsa ne yapıyoruz? Metal diyorsa ne yapıyoruz? Örneğin alüminyum diyelim. Alüminyum 3A grubu 1, 2, 3. Metaldir, elektron verir. Bunu verir, bunu verir, bunu verir. Bu atomu. İyonu diyorsa üçünü birden verdi. Buraya kaç yazıyorsun? Artı 3 yazıyorsun. Yani üzerine sakın şöyle bir de bunları göstermeyin. Hem burada durup hem verdiremezsin. Hiç elektronu kalmayacak. Şimdi element moleküllerinin Lewis yapısını göreceğiz. Ben en çok sorulan element moleküllerini buraya yazdım. H2, O2, N2, F2. En çok bunlar soruluyor. Lewis yapılarını nasıl yapacağız? Hidrojeninki en kolay olduğu için oraya ben açıklayarak gösterdim. Hidrojenim kaç A grubu arkadaşlar? 1A grubu. O yüzden üzerinde 1, 1. İkisi de 1A grubu. 1A, 1, 1, 1. Elektronumu koydum. Böyle yan yana da koyabilirsin veya böyle altlı üstlü de koyabilirsin. Fark etmez. Dolayısıyla şu elektronum iki atomu birbirine bağlamış oldu. O yüzden buna bağlayıcı elektron çifti deniliyor. Veya eşleşmiş elektron çifti. Bunun adına bağlayıcı elektron çifti veya eşleşmişler artık. Ve hidrojenle hidrojen arasında tek bağ kurulmuş oldu. Kurulan ilk bağın adına yeni öğreniyoruz şimdi. Bu bağın adına sigma bağı diyoruz arkadaşlar. Tekli bağın ilk bağın adı ne bağı olacakmış? Sigma, işareti de şöyle olacak. İlk bağın adı sigma bağı. Ve oksijen dikkat ederseniz bağ yaptıktan sonra kendini kaça tamamladı? Pardon, hidrojen dublete tamamlamış oldu. Hemen altında oksijene bakarsam oksijende Lewis yapısını yazarken 6A grubu. Diyorsun ki hocam 6A grubu. 6 tane elektron koyuyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buna da aynı. 1, 2, 3, 4, 5, 5, Pardon. 5, 6. Bu elektronların böyle tek kalamaz. Bu bununla bağ yapar, bu bununla bağ yapar hemen. Ve yanında Lewis yapısını gösterirken şunlar arada bağ yaptı, eşleştirdim. Alttaki şu tekler de hemen hop yanına eşleştirdim. Bak alttakileri de yanına gösterdim, eşleştirdim. Ama Lewis yapısını böyle bıraktığın an gitmiş olur soru. Lewis yapısı dediğim zaman oksijenin 6 tane elektronu olacak. 2 tane burada, 3, 4, 5, 6. 2 tane bu oksijeninki, 3, 4, 5, 6. Lewis yapısı bu olmuş oldu. Ve oksijenle oksijen arasında kaç bağ kuruldu? 2 tane bağ kuruldu. İlk kurulan bağımın adı sigma, İkinci kurulan bağımın adı da pi bağı olmuş olacak arkadaşlar. Şuraya not alabilirsiniz hemen. İlk bağın adı sigma olacak. İkinci bağın adı da pi bağı olacak. Normal pi işareti gösteriyorsun pi bağının adına. Şimdi burada bağlayıcı elektron çiftim kaç tanedir derse şunlar bağlayıcı elektron çifti olmuş oluyor. Şöyle ok çıkartayım. 1, 1 kaç çift var? 2 çift var. Ortaklaşa kullanılmayan derse ne yapacağız? Şöyle yeşille göstereyim. Bak şunlar ortaklaşa kullanılmadı, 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 kullanılmadı. Ortaklaşa kullanılmayan elektron sayısı 2, 4, 6, 8 elektronum var. Yani kaç çift var arkadaşlar? Toplam 4 çift var. 8 elektronum ortaklaşa kullanılmamış oldu. Azotu gösterirken Lewis yapısını nasıl göstereceğiz? Diyeceğiz ki azotum kaç A grubu? Hemen kaydırayım şöyle. Azotum 5A grubu. 5A grubunu yazıyorum. 5 tane elektron. 1, 2, 3, 4, 5 elektron. Buna da yazayım. 1, 2, 3, 4, 5 elektron. Kaç tane tek elektronlar var? Tek tek bağ yapacak. Tek tek bunlar bağ yapacak. Bunlar bağ yapacak. Ve azotlar arasında 1, 1, 1, 1, 1, 1 kaçlı bağ kurulmuş olacak? 1, 2, 3 bağ kurulmuş olacak. Lewis yapısını böyle gösterirsen yalnız yanlış. Çünkü azot 5A grubu olması lazım. 3 tane içeride var, 4, 5. 3 tane içeride var, 4, 5. Ve azot kendini kaça tamamladı? 3, 3 daha 6, 2 de burada var. Kaça tamamladı kendini? Oktede tamamlamış oldu. Bağ yapımında kullanılanları soruyor. Yani şunları soruyor. Elektron sayısı 2, 4, 6 tane elektronun bağ yapımında ne yapıldı? Kullanılmış oldu. Son olarak da florlara bakalım şimdi. Florum kaç A grubu arkadaşlar? 7A grubu. Florum 7A grubu 7 tane elektron yerleştireceğim.
7 elektronumu yerleştirirken 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Malumunuz bunlar arasında bağ kurulur ve florla flor arasında şöyledir Lewis yapısı dediğin an yanlış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunu ister böyle yan yana koy, istersen şöyle altlı üstlü koy ama doğru koy elektron sayısına. Buralara şöyle iki tane şöyle gösterebilirsin. Hemen bir gösterim daha göstereceğim size. Florla flor arasında şöyle gösteriyor ya, mesela bağ yaptı ya. Şu elektronları çizgi gibi gösterebiliyor şöyle. Hani kolaylık olsun diye. Bu çizgi demek biri bu elektron, bir ucu bir elektron, bir ucu bir elektron, bir ucu bir elektron demek. Çizgi olarak da gösterebilirsiniz arkadaşlar. Bağlayıcı elektron çifti diyorsa bak bağlayıcı bunlar. Bir çiftim var. Eşleşmemiş elektronlar diyorsa onlar da şunlar, dışarıdakiler. Eşleşmemiş elektron çiftim 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç çift elektronum var? 6 çift eşleşmemiş elektronum var. Tekrar söylüyorum, unutmayın bak bunların Lewis yapılarından soru kesinlikle gelecektir. Oksijenin O2'nin Lewis yapısını göster dediğinde şöyle gösterirse oksijen oksijen çift bağ yapar, böyle gösterirse yanlış. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tamamlaman lazım. 3, 4, 5, 6A grubuna tamamlaman lazım. Azotla azotun Lewis yapısını şöyle gösterirse, böyle gösterirse yanlış. Diyeceksin ki azot 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar bağ yapacak, bunlar bağ yapacak, bunlar bağ yapacak. Diyeceksin ki azot 1, 2, 3 böyle bağ yaptı. Yine şunları yanında göstermeyi unutma. Bazen dalgınlığına geliyor. Bak azota sayarsan 3, 2 daha 5A grubu. 2, 4, 6, 6A grubu. Floru şöyle yaparsan Lewis yapısını yanlış yavrum. 1A gibi gözüküyor. Hemen bunları göstermen lazım ki hop 2, 4, 6, 7A grubu olsun. Bunları da göstermen lazım ki 2, 4, 6, 7A grubu olsun. Bunlara dikkat edin. Cl2'nin Lewis yapısı diyeceksin ki hocam klor 7A grubudur. 7A grubu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman yanına bir klor daha koyarım. Böyle Lewis yapısını gösterebiliyorsun. Unutma, çizgi olarak da gösterebilirsin. Azotun Lewis yapısını şöyle de yapabilirsin. 3 tane elektronumu koydum ya şöyle. Size tekrar olsun diye yapıyorum. Buralara böyle çizgi de atabiliyor. Hani o da ne demeyin. Elektronu göstermiyor. Öyle çizgi olarak gösterebiliyor. Var mıdır buraya kadar sorusu olan diyecektim ki ilerliyorum.
Şimdi bu iyonu için hangileri doğrudur demiş. Y üzeri eksi 2 iyonu için. Bir yer atlamamışızdır inşallah. Bazen gençler burası çok aydınlık oluyor tahtanın ışığından dolayı. Gözümden bazı şeyler kaçabiliyor. Siz kendiniz tamamlayıp bana hemen sorabilirsiniz. Hani nereyi yapıp atladıysak. Mesela geçen videoda o X NO3'leri atlamışım. Sonra hemen grupta anlattım size. Hemen altımızdaki soruda Y eksi 2 iyonu için hangileri doğrudur demiş. <clears throat> Şimdi bu soruda nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Y eksi 2 iyonu için hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar iki tane elektron almış haline bakarsak son yörüngesini kendini kaça tamamlamış? Oktede tamamlamış. Yani buraya bir tane bunu almış, bir tane bunu almış. O zaman almamış haline bakarsam almamış hali şöyle değil midir arkadaşlar? 2, 4, 6. Yani kaç A grubu olur elementim? 6A grubu. 2 tane alınca 8'e tamamlıyorsa demek ki bu 6A grubu. İyonu için hangileri doğrudur diyor. Bu iyonunu soruyor. 2, 4, 6, 8. Yani 8A'ya benzemiş 2 tane alıp da ve soy gaz düzeninde olmuş. Temel hali küresel simetriktir diyor. Temel hali diyorsa 6A grubu diyeceğim. Yani S2P4 diyeceğim. S2P4 küresel simetrik olmuyor. Proton sayısı 14 olabilir diyor. 14'e yörünge yaparsak 2, 8, 4. Kaç A grubu oluyor? 4A grubu ama elementim 6A grubu. O zaman bu ifadem yanlış olmuş oluyor. Hemen altında X2'nin Lewis yapısında 14 elektron var. 2 tane X'in Lewis yapısında 14 tane nokta olacakmış arkadaşlar. Şöyle düşün bak. 2 tane X'im var. 2 tane X'imin arasında 14 tane nokta. Şuraya koyarsam 1, 2, 3, 4, 5. Önce zor yolunu göstereyim, sonra kolay yolunu göstereceğim. 2, 4, 6, 2, 4, 6. Say bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2 de burada var, 14. Şimdi bunu kastediyor sana. Elektron dediği şey nokta yani. Bunu kastediyor. Şimdi ben böyle çizmektense şöyle yapmam daha mantıklı. 2 tane olduğunda 14 tane nokta varsa bir tane olduğunda kaç tane nokta olur? 7 nokta olur. 7 nokta demek kaç A grubu demek? Heh, böyle yapabilirsin. Daha kolay. 7A grubu. 2 tane olduğunda 12 tane nokta varsa bir tane olduğunda 6 tane nokta olur. Demek ki 6A grubu. 2 tane olduğunda 10 tane nokta varsa bir tane olduğunda 5 tane nokta olur. Z demek ki kaç A grubu arkadaşlar? 5A grubu. Bu Lewis yapısıyla birleştirip de bize böyle sorabilir arkadaşlar. Unutmayın, Lewis yapısında dediğine göre 14 noktası var. Demek ki birinde 7 nokta. 12 elektronsa bir tanesi 6 nokta. Nokta sayısı demek zaten direkt grup demek. 7 nokta demek onun hangi grupta olduğunu gösteriyor demek. X, Y, Z aynı periyottalarmış. Şimdi aynı yatay sırada nasıl sıralarım?
X'im 7A, Y 6A, Z 5A. Z'yi koydum. Daha sonra Y'yi koydum. Daha sonra X'i koydum. Yani Z 5A dedim. Y'ye 6A dedim. X'e de kaç A grubu dedim? 7A grubu dedim. Sıraladım. Atom çapı. Atom çapım soldan sağa doğru ne olur? Azalır yarıçapım. Soldan sağa doğru azalacağı için birinci önermem doğru. Z büyük, Y büyük, X. Birinci iyonlaşma enerjisi. Bu yön boyunca iyonlaşma enerjim genelde ne olurdu? Artar. En büyük iyonlaşma enerjisi hangisinde var? X'te. Ama 5A'nın 6A'dan daha büyük. Z büyük Y dememiz lazım. 5A büyük 6A, X, Z, Y olacak. O zaman doğru. Proton sayısı en büyük olan X. Soldan sağa proton sayım tabii ki artar. En büyük olan X doğru. Asidik özellik. Asidik özellik 7A'ya yaklaştıkça ne olur? Artar. Asidik özelliği en fazla olan hangisi olur? X olur. O zaman bunlar da doğru olmuş oluyor. Hemen altında şunu da yapalım, sonra videoyu kaydedeyim. XY4 molekülünün Lewis'inde 32 elektron vardır diyor. Şimdi arkadaşlar XY4'ün Lewis'inde toplam 32 elektron var. Lewis'inde dediği için bu 32 elektronu 32 tane nokta gibi düşüneceksin yavrum benim. 32 noktası var. X'in kaç A grubu? 4A grubu. Demek ki X'te kaç nokta olacak? X'te 4 tane nokta olacak. Kaç tane X'im var? Bir tane X'im var. O zaman 32 tane noktadan 4 tane noktayı çıkartırsam geriye kaç nokta kaldı? 28 nokta kaldı. Bu 28 nokta kaç tane Y için geçerli? 4 tane Y için geçerli. 4 tane Y için 28 tane nokta varsa demek ki bir tane Y için kaç tane nokta olması lazım? 7A grubu, yani 7 tane nokta olması lazım. Çok güzel bir soru. XY4'ün Lewis'inde 32 elektron var, yani 32 nokta var. X 4A grubu, demek ki 4 nokta X'ten geliyor. Bir tane X var. O zaman 28 nokta Y4'e kalıyor. Y4'te 28 nokta varsa Y'de 7 nokta olur. 7A grubu, 7A grubu olan da cevaplarda hangisi olur? Ceyhan olur.